Sayın seyirciler, alışveriş merkezi dumanlarla kaplanmış ve alevler her yeri sarmış. Bazı kişiler dışarı çıkmayı başarırken bazıları maalesef içeride sıkışmış.
Oğlum içeride. Birileri onu kurtarsın Lütfen.
tamam, tamam.
Bak ona bir şey olmaz yenge, korkma, güven bana, eminim.
Biraz su iç.
Lütfen. Hadi su iç.
Kızım.
K- kızım mı? Kızım mı?
Kızım nerede?
Kızın seninle miydi?
Kızım içeride. Benim oraya gitmem lazım.
Tamam dur teyze Dur, sakin ol. Bekle biraz teyze, sakin ol. Tamam, kızına bir şey olmayacak. Biz onu buluruz, tamam mı?
Dünyada ondan başka kimsem yok.
Hastaneye gidiyoruz.
Hayır, hayır, hayır olmaz. Kitu, o çocuk nerede? Seni bulmak için içeri girdi. Mahsur kalmış olabilir kızım. O gelsin. Sonra, sonra gideriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.